Yasemin senden hoşlanıyor derken ne düşünüyordun?
Lütfen Kerem. Başka zaman konuşuruz bunu.
Başka zaman falan yok. Şimdi konuşacağız. Yasemin senden hoşlanıyor derken ne düşünüyordun? Yasemin'e ben de ilgi göstereceğim. Sonra Burak'la Yasemin'in arası açılacak. Bu mu yani? Planın bu muydu?
Ya Burak'la ne alakası var? Neden herkes benim her dediğimi, her yaptığımı Burak'a mal ediyor?
Meltem, senin karşında zeka fukarası bir adam yok. Benimle öyle konuşma. Benim zekamı küçümseme. Ayrıca senin gibi birine böyle basit, ucuz oyunlar yakışıyor mu?
Kerem, ileri gidiyorsun ama.
İleri? Ben mi ileri gidiyorum? Senin karşında robot yok Meltem. Sen nasıl etten kemiktensen Kerem de öyle. Senin nasıl duyguların varsa Kerem'in de duyguları var. Sana inanmıştım. Belki de öyle olsun istedim. Hani Yasemin senden hoşlanıyor demiştin ya. <laughs> Gerçi Cem beni uyarmıştı. Meltem'e bu konuda güvenme demişti. Ama biliyor musun? Sırf Burak'la Yasemin'i ayırmak için beni kullanacağın hiç aklıma bile gelmemişti. Biz arkadaş değil miyiz?
Arkadaşız.
Arkadaşız. Arkadaş dediğin bunu yapar mı peki? Harcamaz. Kollar. Kullanmaz. Başka birisi kullanmaya kalkarsa izin vermez.
Acilde olanların bir anlamı yok Kerem. Burak kendi çapında kahramanlığa soyundu o kadar.
Senin için diğer insanların hiç önemi yok değil mi? Dünya sadece senin etrafında dönüyor. Sen ve diğerleri. Diğer insanlar senin oyun bahçende küçük birer oyuncak sadece. Değil mi? Ama seni uyarayım. İnsanlarla oynama. İnsanların hisleriyle oynama.
His mi? Ben en azından ne yapıyorsam aşkım için yapıyorum. Peki sen ne yapıyorsun?